Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim Şubat ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için biraz geç kalmış olmama rağmen yine de çekmek istedim. Lütfen herkes fincana odaklansın. Niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Fakat fincana geçmeden önce bir de melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Şöyle kartlarımı sizler adına karıştırıyorum sevgili ikizler. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere. Şöyle içimden gelen kartı sizler için çektim efendim. Fincanın arkasına bıraktım. Her zaman olduğu gibi önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sevgili ikizler, kişisel bakım yaptığımın da altını çizmek istiyorum. Fakat kişiselde kahve değil sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunu da özellikle belirtiyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Ben de baktırmak isterim diyorsanız, işimle ilgili ya da ilişkimle ilgili öngörü almak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz efendim. Şimdi gelelim fincana. Fincan bize ne anlatıyor? Fincan bize e, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. E, böyle bir kalabalık, başınızın bir kalabalık olduğunu, şu an hali hazırda böyle bir yoğun tempodan geçtiğinizi söylüyor ama e, sakinleşmeye, daha doğrusu böyle dinginleşmeye az kalmış. Bunun müjdesini verebilirim. E, hayatınızda ne gibi aktiviteler var şu anda bilmiyorum ama hakikaten biraz böyle yoğun, biraz başınız kalabalık, biraz böyle e, stresli e, bir zaman dilimi olabilir sizin için. Fakat Şubat'ın ikinci yarısı hakikaten e, daha böyle dingin, daha kendinize kalacağınız, belki daha kendinize zaman ayıracağınız bir e, dönem olacak gibi duruyor. Niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, yani şu artık bu başımın kalabalıklığı bir bitsin, bir sakinleşeyim, bir kendime kalayım diyorsanız az kalmış, biraz daha sabredin. Ee, o dinginlik geliyor, yakın diyebilirim sevgili ikizler. Bunu e, böyle bir kenara yazın, geliyor, az kalmış. Ayrıca bakın, Gönül işinizle ilgili beklediğiniz bir e, haber varsa, beklediğiniz birisi varsa, yani yakın geçmişte ayrıldığınız eşiniz, sevgiliniz, flörtünüz, böyle bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz ama aklınız hala oradadır. E, ondan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Böyle bir durum varsa, niyetiniz böyle bir şeyse o haber size geliyor. E, ama hayır, benim böyle bir haber beklemiyorum ben kimseden. Fakat hayatımda kimse yok, aşk istiyorum diyorsanız da yine e, bu ay aşık olma, aşkı yaşama durumu sizin için söz konusu olabilir. Hele niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse e, bu ara böyle etrafınıza daha dikkatli gözlerle bakın diye de uyarmış olayım. Özellikle yine Şubat'ın ikinci yarısı. Çünkü ilk yarısı gerçekten biraz böyle sizin için kalabalık, başınız biraz kalabalık gibi e, duruyor efendim. Ee, yaşam alanı ya da iş de olabilir ama bana daha çok yaşam alanı gibi hissettirdi. Böyle evinizde bazı değişiklikler yapmak istiyorsanız ya da evinizi komple değiştirmek istiyorsanız, başka bir eve taşınmak gibi ya da dediğim gibi böyle evin içinde bazı değişimler, işte tadilat, tamirat gibi, işte mobilya değişikliği gibi e, böyle istekleriniz varsa bu konuda desteklenirsiniz. Hatta ufak ufak böyle bununla ilgili bazı gelişmeler de yaşanıyor olabilir. Bu e, başınızın kalabalıklığı biraz bundan kaynaklı da olabilir. E, böyle bir düzen değiştirme ama e, size iyi geleceğini bilerek bunu yapma durumu söz konusu. İyi de gelir gibi zaten duruyor. Bu anlamda da yine gözünüz aydın diyebilirim. Herkes gibi, hepimiz gibi e, sizin de tabii ki sıkıntılarınız var. Sıkıntısız insan yok zaten. E, fakat yine Şubat'ın <laughs> ikinci yarısı gibi e, var olan sıkıntılar, var olan problemler bir tık daha azalacak. Yani yüzde yüzü biter, bütün e, sıkıntılar gider diyemiyorum ama e, ciddi oranda böyle sıkıntılarınızda bir rahatlama, bir ferahlama olacak. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sevgili ikizler. Bunu da yine çok beğendim. Niyetiniz, dileğiniz yine böyle bir şeyse gözünüz aydın diyerek tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zamanki hatırlatmamı yapacağım. Bu bir genel bakım ve genel bakımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız yok efendim. Bu sebepten dolayı bilenler lütfen yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bunu hep söylüyorum. Siz de lütfen e, biliyorsanız özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Artık eski abonelerim sıkıldılar bundan biliyorum ama yeni abonelerim için sık sık tekrar ediyorum. E, bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yapıyorum ki kimsenin vaktini çalmayayım. Fakat artık gördüğünüz gibi daha fazla akmayacak. Biraz daha aksın, bu kasvet durumu biraz daha çabuk dağılsın isterdim ama e, maalesef e, bir süre daha dediğim gibi bu iç sıkıntısı, devam edecek ama sizler de gördünüz, anlayan arkadaşlar fikir sahibi olmuşlardır. Yani bakın bu sıkıntıdan bir e, mutluluk, bir e, ferahlama da çıkıyor. Yani emin olun. Neyin problemini yapıyorsanız, içinize neyi atıyorsanız, neyin sıkıntısını yaşıyorsanız hakikaten bir ferahlamanız olacak. E, bu anlamda da hani rahat olun. E, çok kasmayın ya da e, nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama hani biraz böyle ilahi adalete de güvenin. Çünkü e, özellikle böyle bir haksızlığa uğradığınız için, bir iftiraya uğradığınız için e, bu kadar kendinize sıkıntı yapıyorsanız inanın ki o adalet terazisi sizin için çalışmaya başlıyor. Bu anlamda şanslısınız ve hep de der ya büyüklerimiz de e, işte o şerdeki hayrı da gör diye. Evet, şu an böyle yakın geçmişte ve hali hazırda biraz böyle şer olarak bazı şeyleri görüyor olabilirsiniz ama yakın zamanda o şerdeki hayrı da göreceksiniz gibi duruyor sevgili ikizler. Dilerim anlatabilmişimdir. Ben anlatabildim mi bilmiyorum ama sizlerin beni anladığınızı düşünüyorum. Çok negatif enerjiniz de var. Yani aslında bu videoları çekmeye başlamadan önce bu negatif enerjiyi görsem bile çok söylemeyeceğim diyorum. Çünkü e, hep aynı şeyi söylemiş gibi oluyorum ama yani nasıl söylemeyeyim, anlayan arkadaşlar yine görmüşlerdir. Çok nazarınız var. Çok fazla negatif enerjiniz var. Kem göz enerjiniz var. Ee, bazı şeylere bu enerji de sebep oluyor olabilir. Ee, bu enerjiden de lütfen ama lütfen e, kendinizi kurtarmaya bakın. Herkes kendi inancı gereği, herkes e, nazardan nasıl kendini koruyorsa daha fazlasını yapmaya çalışsın lütfen. E, yani biraz fazla, ortalamaya göre biraz fazla negatif enerjiniz var gibi görünüyor. Ee, bu zaten içsel olarak da sizi sıkıntıya sokuyordur sevgili ikizler diyorum ve e, kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi çok da zaten bir şey çıkmamış ki bilenler bilir. Ee, ben böyle genel bakımlarda çok detaya da girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki hep söylüyorum, bu melek mesajlarının e, enerjilerine çok inanıyorum. Sizler de artık çok seviyorsunuz. Zaten videomun artık aranan yüzü haline geldiler. Şimdi gelen mesajınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim.
Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hem aramızdaki alma verme dengemiz için hem de benim motivasyonum için çok önemli bu beğeniler ve yorumlar. Çünkü hakikaten bu videoların devamını hazırlarken en büyük motivasyonu sizlerin beğeni ve yorumlarından alıyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Bu arada abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka aktifleştirin efendim. Çünkü sık sık canlı yayınlar yapmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Ee, melek mesajımız aşk diyor. Gelebilecek herhalde. Hele ki böyle niyeti, dileği, gönül işi üzerine olanlara e, nazaran gelebilecek herhalde en güzel kart geldi sizlere. E, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor size melekler. Yani efendim bakın, hayatınızda biri varsa yaşadığınız şeyin, yaşadığınız ilişkinin gerçek bir aşk olduğunu zaten söylüyor. Hayatınızda kimse yoksa aşka artık çok yaklaştığınızın müjdesini veriyor. Ee, biri var mı yok mu tam anlayamıyorum, bir flört dönemindeyiz diyorsanız bir ilişkiye dönebileceğini aslında bu gelen melek mesajı anlatıyor. Yani gönül işiyle ilgili şanslı bir sürece gireceğinizi söyleyebilirim ama lütfen üzerinizdeki blokajlardan kurtulmaya bakın. Hele ki ikili ilişkilerde böyle sorunlar yaşıyorsanız, genel anlamda sıkıntılarınız oluyorsa bu blokajlardan mutlaka kurtulmaya bakın. Ne yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girerseniz e, nazar çalışmaları ile ilgili de bilgi alabilirsiniz. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum efendim. Ee, ve bir sonraki videoda sağlıkla, sıhhatle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.